Şimdi abur cuburlarımı aldım. Şöyle gidelim bakalım. Ayşe Reva neredeymiş? Ayşe Reva.
Anne hayır bana tapma.
Anneciğim, anneciğim durduramıyorum. Ay Ayşe Reva. Ay Ayşe Reva. Anneciğim.
Anne bir şey oldu.
Anneciğim, anneciğim düştüm. Nasıl bir şey oldu mu? Düştüm işte, görmüyor musun? Daha orada abur cubur yiyorsun ya. Ayşe Reva ben düştüm, sen abur cuburlara mı bakıyorsun burada? Ay çok kötü, dizim acıyor benim.
Anne.
Efendim anneciğim.
Hep
Hepsi döküldü anneciğim bisikletimin sepetinden.
anne bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya, bir buraya.
Evet anneciğim, metre sakızın da düştü. Bonibon da düştü. Bak şu şemsiye çikolata da bak burada ezilecek neredeyse. Hepsini düşürdüm anneciğim ya.
Ha şu dörde koy.
Sen akülü arabayla karşıma çıktın.
Anne efi dörde koy. Efi dörde.
Anneciğim hepsini neden gölgeye koyuyorsun?
Şurada eği eği.
Erimesin. Anneciğim benim akıllı kızım.
Anne bir dörde yap.
Ya sana ne diyeceğim? Sen benim böyle akülü arabayla pat diye karşıma çıktın.
Anne dörde kır.
Yanlışlıkla mı çıktın anneciğim karşıma ya? Neden böyle yaptın ki? Bak bisikletle birlikte beni pat diye yere düşürttün.
Anne, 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 anne ben dörde adam.
Gölge yaptın anneciğim erimesin diye.
Ne?
Ne yapsak ki acaba? Bu abur cuburlardan hayır gelir mi ki artık Ayşe Reva?
Ne?
Bunlar yenir mi ki? Pis olmuştur belki.
Yok.
Karınca falan gelmiştir.
Anne.
Anneciğim anneciğim karınca gelmiş anneciğim.
Ay.
Ay çekil çekil çek, çek mamanı, çek mamanı. Karınca geldi, karınca gidiyor gidiyor.
Anne öldü.
Anneciğim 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 ben kovdum karıncayı, tamam sakin ol.
Anne.
Sakin ol, ben kovdum karıncayı. Ayşe Reva ne yapıyorsun, ne yapıyorsun, nereye kaçırıyorsun mamaları? Gel gel bana bir bak. Korkma korkma, böcek gitti Ayşe Reva, korkma anneciğim. Anneciğim burada böcek yok mu? Ay mamaları böyle çevireceksin mi burada?
Anne burada bak, bu böyle de bak.
Böcek değil değil mi anneciğim? Ay nasıl geldi o karınca öyle mamalara?
Bu kay.
Bunlar ne ki, yumuşacık bir şeyler anneciğim.
Bu kay.
Kar. Hayır Ayşe Reva, bu havada kar mı olur? Hava çok güzel baksana.
Bu ne?
Bunlar öyle köpük köpük bir şeyler anneciğim. Bak yerde de var. Ay Ayşe Reva, o karıncalar nasıl geldiler böyle senin mamalarına?
Hayır şeyim ama.
Anneciğim hadi sen bunları al da sen bin de burada ben seni döndüreyim. Mamaları kurtardık değil mi? Bakayım var mı karınca mamalarda?
Yok.
Yok hiç mamalarda karınca.
Yok.
Al anneciğim, al anneciğim, ver bana. Ver bana bunları, sen buraya bin tamam mı?
Tamam. Anne şu mama da al.
Ver anneciğim, ver anneciğim mamalarını.
Al.
Ay bak görüyor musun bu nasıl ezilmiş anneciğim bisikletten düşünce.
Anne, anne kaydı eşe.
Karınca mı ezdi dersin bunu? Yemeye başlamış baksana bunun burasından. Şemsiye çikolatanın.
Evet.
Hadi bakalım anneciğim, bin bakalım. Sen kendin binmeye çalış. Ayşe Reva ne yapıyorsun?
Ah!
Ay anneciğim ne oluyor? Ayşe Reva, Niloya ile gelmişsiniz yine parka. Hızlı mı sallayayım sizi, yavaş mı sallayayım?
Koy.
Çok hızlı. Vav, çok hızlı. Geliyor çok hızlı. Mor kaydırakta Niloya ve Ayşe Reva'nın çok güzel zamanlarına bakın ya. Şunlara bakın ya.
Anneciğim. Niloya korkuyor olmasın. Bak bak şunu bakışlarına bak Niloya'nın. Ayşe Reva abla ben hiç korkmuyorum. Sen korkuyor musun?
Hayır.
Korkmuyorsun değil mi anneciğim? Ya Niloya Ayşe Reva korkmaz ki böyle şeylerden.
Ben büyüdüm.
Kızım büyüdü artık. Sen de büyüdün değil mi Niloya? Evet, Ayşe Reva ablamla birlikte büyüdük biz. Hadi birazcık uyuyacak mısın?
Ay.
Ne yapıyorsun Ayşe Reva? Niye kapattın gözlerini? Aa, Ayşe Reva uyudu. Aa, Nilo'ya da şuna mı bindirsem ne yapsam?
Oldu.
Düşüreceksin, uyuyorsun Ayşe Reva. Düşürüyorsun Nilo'yu. Ver bana, öbürüne bindireyim. Yeşil kaydırak diyorum, yeşil salıncağa da Nilo'ya bindireyim. Hadi kızım ver. Aferin kızıma. Ayşe Reva diğer salıncağı bu Niloya kapmış anneciğim. Sen Nilo'yanı alır mısın bir tane?
Ben oynuyor bak.
Onu aa, başkasının Niloya'sı ama. Aa, iki tane Niloya oldu Ayşe Reva'da bir anda. Anneciğim biliyor musun senin Niloyanı bu yeşil salıncağa koyacaktım. Bu Niloya oradaymış. Başka çocukların Niloya'sı. Ayşe Reva abla beni unuttun ama ben çok kıskanıyorum.
Evet.
Kıskanma Niloya.
Peki. Peki.
<laughs> Hoş bulduk.
Peki.
<laughs>
Bir yerde yiyor ya.
Benim adım da Niloya. Ben Ayşe Reva ablamın Niloya'sıyım. Sen kimin Niloya'sısın? Anneciğim, yeşil salıncağı kapmış hemen, görüyor musun? Senin Niloyanı ben sana ver hemen dedim, sen vermedin. Kapmışlar hemen. Al hadi sen kendi Niloyanı al.
Aa.
Aa, aa, Ayşe Reva abla ben çok üzülüyorum ama. Çok kıskanıyorum.
Ne dedim? Öyle diyor yani.
Bu da Niloya, bu da Niloya. Ne olacak şimdi? Kafam karıştı benim. Ne yapsak ki?
Bizim var.
Bir şey olmaz. İkisini birden al o zaman. Al bakalım. Sallayayım ikinizi. Üçünüzü birden. Ay, ay. İki tane Niloyalı oldu Ayşe Reva bir anda ya. <laughs> Hadi bakalım.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah.